Salih Bey merhaba. Ee, şimdi biz mesela örneğin e, sizin yapmış olduğunuz gravür bıçağı bu farz varsayın. Mesela bunun üzerinde yağ ve kirleri varsa mesela siz tahmin ediyorum e, bir benzinle falan yıkıyorsunuzdur. Benzinle falan yıkadıktan sonra güzel sabunlu suyla falan güzelce yıkayın, tertemiz, yağ falan kalmasın üzerinde. Sonrasında e, cihazın maşa, maşasını, kaplonun maşa ucunu e, kaplayacağınız metale bağlıyorsunuz. Sonrasında diğerini de aktivatörle böyle ıslatıyorsunuz efendim şöyle. Ve burada akım gelip gelmediğini arada bir kontrol etmelisiniz. Yani şu kıvılcım şurada çıkıyor mu? Burada elinizdeyken cihaz bu kıvılcım çıkıp çıkmadığını kontrol edin. Çünkü e, burada siz işlem yaparken eğer akım gelmiyorsa boşu boşuna yapmış olacaksınız. Diyelim ki böyle bir alanı kapladınız. Yani aktivatörle bir uygulama yaptınız üzerine şöyle efendim her alanına efendim. Sonrasında bunu şey yapıyoruz. Hemen kuru bir peçeteyle biz burada mesela hemen tuvalet kağıtları falan küçük parçalar halinde çok kolay oluyor. Hemen tuvalet kağıdıyla falan peçeteyle, kuru bir peçeteyle siliyorum üstad. Sonrasında bunun üzerindeki şeyi çıkarıyorum, swap'ı ve bunun üzerinde solüsyon kalmasın diye bununla kuruluyorum. Akabinde de altın solüsyonu mesela bir parça hemen şeye koyuyorum bir kap içerisine. Swap'ımızı da tekrar yeniden sarıyoruz üstad. Bunu da sararken şöyle iki parmak eninde şu boyda olmasına falan dikkat edin. Şöyle. Bunu da sararken zaten kendi kendine kıvrılıyor bu. Tamam mı üstadım? Sonrasında bunu altın solüsyonla ıslatıyoruz. Görüldüğü gibi. Fazlasını sarkıtıyoruz. Ve burada hemen uygulamaya geçiyoruz kardeşim benim. Burada sürerken daireler çizerek işlemimize devam ediyorsunuz. Sonrasında diğer kaplamadığınız yerleri aktivatörle diğer kalan bölgelerinizi yine şey yapıyorsunuz, ıslatıyorsunuz, uygulamayı yapıyorsunuz ve sonrasında da altın kaplama işlemine geçiyorsunuz. Böyle kademe kademe küçük parçalar olarak şey yapabilirseniz, e, yani kısım kısım yaparak ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. Eğer e, bunun tamamen e, yani derseniz ki gravürün yaptığım alanın tamamını bir deneyeyim, yüzey alanı geniş falan derseniz o zaman buraya daha geniş bir e, swap sarmalısınız. Yani dört parmak, üç parmak eninde falan sarmalısınız. Onu iyice ıslatmalısınız, aktivatörü sürmelisiniz. Sonrasında da altın kaplamayı da yine aynı hakeza öyle kullanmalısınız. Tamam? Görüşmek üzere.